Herkese merhaba. Bugün FRSKY taranis X9D kumandamızın XJT modülüyle beraber L9R alıcısını binding yapma işlemini göstereceğiz. Şimdi normalde X8R alıcımızda böyle bir multi protokol bir normal alıcı kullanmadık. Bunun sebebi ise yüksek menzilli FrSky'nin üretmiş olduğu L9R'da sadece tek yönlü iletişim sağladığı için bir modül kullanmak zorundayız. Ama X8R alıcımız çift yönlü iletim sağladığı için bu modüle gereksinim duymuyor. Ve yeni model Taranis X9D Plus 2019 modellerde XJT modülü olmadan L9R modülü çalışmıyor. Ama eski tip Taranis X9D Plus modellerinde L9R'ı LR12 moduna alıp bindlama işlemini yapabiliyorsunuz. Şimdi şöyle gösterelim isterseniz. Kumandamız açık. Kumandamızın arkasına kapağını çıkartıp şöyle hemen çıkartalım. XJT modülümüzün bakın arkasında beşli girişi var. Şöyle. Ve Taranis kumandamızın da arkasında beşli giriş var. Şimdi bu beşli girişler ne işe yarıyor? Normalde X8R alıcımızın arkasında Smart Port, bakın burada gösterildiği gibi Smart Port girişi var. Alıcımızı isterseniz Smart Port'tan buraya takarak bindlama işlemini, yani program atma işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunun için X8R'ı zaten biz önceki videomuzda bindladık. Şimdi sizlere XJT modülünün L9R'la nasıl bindlanacağı işlemini göstereceğiz. Genellikle birçok veri ve kaynak yok bu konuda. Biz de XJT modülünü L9R'la nasıl bindlama işlemini gerçekleştireceğimizi anlatıyoruz. Şimdi XJT modülümü kumandamın arkasına yerleştirdim ve bu şekilde oturdu. Şimdi kumandama döndüğümde bir sıkıntı gözükmüyor. Ama menüye tıkladığımda, page'e bastığımda aşağı iniyorum ve size dediğimiz gibi External RF'de bakın External RF'in kapalı olduğunu görüyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ben ama Internal RF'de bunu değiştirmek istiyorum LR12 modunda. Taranis X9D Plus 2019 modelinde Access protokol olduğu için LR12 modunda L9R'ı binding işlemi yapamıyor. Frsky bunu net bir biçimde kendi videolarında da ve kendi kaynaklarında da söylüyor ama bununla ilgili bilgilere ulaşmanız biraz zaman alabiliyor. Bunun için kısa bir bilgiyi verip bundan sonra normal eski modumuza çekip External RF'i açmamız gerekiyor. Şimdi bunu açtığımızda bir arıza meydana gelebilir. Bunun da nedenini söyleyeceğim birazdan. XJT modeline tıkladığımda bakın Warning TX antena problem. Şimdi XJT modülümüzün üstünde bir anten girişi var. Bu anten girişini kumanda bizden takmamızı istiyor. Antenimiz de bu şekilde. Şimdi antenimizi üstten oturtturduğumuzda antenimizi takıyorum. Yavaşça.
Kumandamızın kendi anteni gibi. Farkındaysanız şu anda sesi kesildi. Neden? Çünkü anteni bağlandığı için kumanda otomatikman antenin bağlandığını algılıyor ve arkasındaki ışığı yakıyor. XJT modülünde sistem bu. Şimdi burada önemli olan bir bilgi de burada iki tane switch'i var alıcımızın. Şimdi XJT modülünde L9R'a bağlanabilmesi için bunu internetten de inceleyebilirsiniz. Burada bir ve ikinci switch'ler var. Birinci switch'imizin aşağıda, ikinci switch'imizin yukarıda olması lazım. Bunlar nasıl? Birinci switch off, ikinci sınıf, ikinci switch on olacak. Bu şekilde yaptığınız zaman L9R'a bindlanabilme özelliğine sahip olacak XJT modülü. Şimdi kumandamıza döndüğümde L9R alıcımız da yanımızda. Exit dediğimde otomatikman sistemden çıkmış oluyor. Şimdi XJT modülünü bağladım ama D16 modunda şu anda. Biz LR modu, yani LR12 moduna bağlamamız lazım. Enter'a basıyorum ve LR12 moduna geçmek istiyorum. Şu anda geçirdi. LR12 moduna geçtiğimizde artık L9R alıcımızın bindlama işlemine başlayacağımızı kumandamız bize söylüyor. L9R alıcımızı aldık. Bindlama tuşuna tekrar buraya geldiğimizde bind'a bastık. Şu anda hem kumanda hem de arkasındaki alıcı ses çıkartıyor. Bakın alıcı da ışıkları farklı şekilde yanıp sönüyor. Bu bindlamayı aradığını gösteriyor. Şimdi kumandamızı burada bırakıp L9R alıcımıza aynı X8R'da yaptığımız gibi FS tuşuna basıp pilimizi takacağız. Pilimizi şimdi takıyoruz. Bakın ışıkları şu anda yanıp sönüyor. Aynı X8R'daki olduğu gibi. Bırakıyorum. Şu anda ışıkları yanmaya devam ediyor. Buradan kumandama geldiğimde Exit tuşuna bastığımda bindlama işlemi arkada tamamlanmış oluyor. Ama X8R'da yaptığım gibi yine sistemi çıkarıp takmam gerekiyor. Alıcımdaki gücü çıkardım. L9R'a gücü taktım. Ve şu anda gördüğünüz gibi ışık yeşile döndü. Tabi bunu otopilotunuza taktığınızda gücü sağlam bir şekilde aktaracaktır. Şimdi X8R'da sistemde bindladığımız zaman şurada bir sinyal kalitesi gözüküyordu. Şimdi FrSky bu alıcıyı tasarlarken arkadaki modül takıldığı için artık eşleşme bind'ını bu modüle aktarıyor. Bu modüle aktardığı için de ekranda bu alıcının sinyal kalitesi gözükmüyor. Ama uzun menzilli alıcı olduğu için siz otopilotunuzda telemetri verilerini görürken alıcının da kalitesini gördüğünüz için, yani çekim alanını gördüğünüz için orada size XJT modülü yardım etmiş oluyor. Ve bu modül gerçekten çok kaliteli bir modül ve uzun menzilli. FrSky'ın da testlerinden geçmiş ve FrSky'ın da özellikle üstüne de yazmış, long range olarak adlandırılır. Yani uzun mesafe, uzun çekim alanı anlamında bir alıcısı. Şu anda alıcımız bind'lı. Ekranda şurada göremiyorsunuz ama şu anda arkada döndürdüğümüzde XJT modülünün sabit ışığının yandığını görebiliyorsunuz. Bu sabit ışığının yanması L9R Alıcısıyla beraber bindlandığını gösteriyor ve FrSky kumandamızın uzun menzilli alıcısının artık hazır ve kullanılabilir olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu şekilde de modelinizi oluşturup artık drone veya uçağınızda kullanabilirsiniz.